Arkadaşlar, Erzincan gezimiz devam ediyor. Şimdi Kemaliye yoluna geldik. Birazdan Karanlık Kanyon'a gireceğiz. İlk tünelimiz burası. Hemen burada kanyon girişi mevcut. Şöyle kenara doğru gidelim. Harika Fırat Nehri'ni görelim burada. Evet, Fırat Nehri bütün ihtişamıyla akıyor kanyonun arasından. Buralarda tekne turu organizasyonları var. Kanyonu tekneyle gezebiliyorsunuz. Şimdi turumuza devam edelim. Kanyondayız ve burası taş yolu. Birazdan içine gireceğiz. O muhteşem tünelleri göreceğiz arkadaşlar. Harika bir köprü. Kemaliye yol ayrımı burası. Şöyle köprüye doğru yavaşça gidip kanyonu çekelim. İleride daha ihtişamlı yerler mevcut tabii ki. Karanlık Kanyon'a girdik. Şu anda dünyanın ilerliyoruz. Gerçekten çok engebeli bir yol. Çok zor bir yol. Şu anda Karanlık Kanyon'da aracımızla ilerliyoruz. Bu yoldan devam edeceğiz. İleride tünellerden geçip geçip Kemaliye'ye ulaşacağız. Gerçekten kanyon çok güzel, çok harika bir yer. Evet arkadaşlar, rüzgar çok biliyorum. Aracın üstünden sizlere çekim yapıyorum. Karanlık kanyon yolundan devam ediyoruz. Yol stabilize ve çok tehlikeli. Çok dar bir yol ve harika, muhteşem bir kanyon eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Sadece susalım ve bu güzel muhteşem manzara eşliğinde yolumuza devam edelim. Karanlık Kanyon. Gerçekten harika, muhteşem bir görünüm. İnanılmaz bir görünüm arkadaşlar. Karanlık Kanyon'un güzelliği eşliğinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Gerçekten çok etkileyici bir ortam. Yollar çok dar. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel bir yer. Acayip adrenalin dolu bir ortam. Gerçekten anlatılmaz yaşanır. Muhteşem. Herkes içeride 3,5 atıyor. <laughs>
Yemin olsa arabadan sebep uçucu kadar.
Evet. Çok güzel. Harika bir tünele geldik. Şu anda güzel bir tünele gireceğiz. Hasan Basri Aktan Tüneli'nden geçiyoruz şu anda arkadaşlar. Tamamıyla el yapımı tüneller buralar. Gerçekten çok hoş. Devam ediyor tünel içeriye doğru. Karanlık kanyon çok süper bir yer. Ah ülkem, çok güzelsin. Bu tünelimiz Recep Yazıcıoğlu Tüneli arkadaşlar. Karanlık Kanyon'da ilerlemeye devam ediyoruz. Pöför pöför bir rüzgar esiyor. Karanlık Kanyon'da Bekir Köprülü Tüneli'nden geçmekte bulunuyoruz şu anda. Tünelimiz güzel. Yine ihtişamını koruyor. Gerçekten hoş bir ve otantik bir ortam. Arkadaşlar, Karanlık Kanyon'da tünellerin arasında gezimize devam ediyoruz. Gerçekten güzel bir tünel, güzel bir kanyon, harika bir görünüm. Evet arkadaşlar, Karanlık Kanyon gezimizi bitirdik. Şimdi kanyondan çıkış yapıyoruz, geri dönüyoruz. Belli bir noktaya kadar gittik. Oradan geri dönüyoruz. Çünkü bu yol öyle herhalde bir 30 kilometre devam ediyor. Bu kadar yolu akşama kadar anca gideriz. Yaklaşık bir 5 kilometre falan gelmişizdir. 5 kilometrenin de yeterli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi geri dönelim çünkü buradan sonrası da hep aynı yapısal oluşumlar olduğu için artık gözümüz doydu. Yeter dedik. Ama gerçekten inanılmaz bir ortam. Mutlaka gelin buralara. Bu dünyanın en tehlikeli yollarından biri olarak biliniyor. Buraları gezin arkadaşlar. Kanyon gerçekten çok güzel, harika. Kaya parçaları muhteşem, insan coşuyor. Aman Allah'ım, ağlamam geliyor. Şimdi geri dönüş yapıyoruz. Karanlık Kanyon'dan böyle zor, engebeli yoldan devam ediyoruz. Çıkışa doğru gidiyoruz. Artık gitme vakti geldi.